Selamlar arkadaşlar. En son sizinle periyodik sistemin özelliklerini yapmıştık. Şimdi dünden bugüne periyodik sistemde kim neler yapmış biraz ezber olsa da yine de değinmek istedim. Normalde bu kısmı geçip direkt size resimlerini atacaktım ama yine bir söyleyeyim dedim. Şimdi bu periyodik sistemin oluşmasına katkıda bulunan bazı bilim insanları var. Bu bilim insanlarının periyodik sistemle ilgili yaptığı çalışmalar var. Ortaya koyduğu çalışmalar var. Yani işlerimizi kolaylaştırması adına, sınıflandırılması adına, zaman kazanmamız adına yaptığı çalışmalar var. Bu çalışmaları başlatan aslında Döbereiner bilim insanı. Bu söylemiştik zaten, üzerine durmuştuk. Elementleri üçlü gruplar halinde ayırıyordu. Burada sadece bununla ilgili üçlü gruplar halinde ayırdığını bilsek yeterli. Yani hangi tarihte olduğunu çok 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 bir önemi yok. Zaten biliyorsunuz LGS çok da aşırı bilgiye değil, daha çok bildiğim bilgiyi yorumlamaya dayalı bir sınav. O yüzden üçlü olarak grupları ayıran bilim insanının Döbereiner olduğunu bilmemiz yeterli. Daha sonra geldik Beguer'e. Beguer de aslında burada sadece dikeyde bulunanların, yani aynı grupta bulunanların benzer fiziksel özellik gösterdiğini söylemiş. Ama doğru bir bilgi mi? Doğru bir bilgi değil. Çünkü aynı grupta bulunanların biz kimyasal özellik bakımından benzer olduğunu söylemiştik. Devam ettik. Newlands'a geldik. Newlands'a ilk 8 elementten sonraki 8'li sıranın benzer özelliklerinin birbirini takip ettiğini söylüyor. Yani her özellik tekrardan tekrar ettiğini fark ediyor ve burada bir müzikteki oktavın 8. sesine de benzetti. Aynı zamanda oktav kelimesini de ortaya atan bilim insanı olmuş oluyor. Daha sonra aslında bilim periyodik sistemin babası diyebildiğimiz temelini atan kişi ise Dimitri Mendeleev. Dimitri Mendeleev ise aslında elementleri artan atom ağırlıklarına göre, buradaki önemli olan kelime ağırlıklarına göre sıralamış olmaları. Bundan zaten yola çıkarak diğer bilim adamları aslında doğrusunu yapmış oluyor. Hepsi her gelen bilim adamı bir sonraki bilim adamının üzerine yenisini ve doğrusunu ekleyerek gidiyor. O dönemde yaşayan talihsiz olan bir Meyer diye bir bilim adamı da var. Bu da Dimitri Mendeleyev'den habersiz aynı şeyleri söylemesine rağmen o zaman tanınamıyor ne yazık ki. Sonra öldükten sonra aslında benzer özellikleri söylediği ortaya çıkartmış oluyor. Dimitri Mendeleyev'den sonra üzerine gelen Henry Moseley ise artık diyor ki Dimitri'ye, Dimitri'cim sen diyor atomları diyor artan atom ağırlıklarına göre sıraladın ama artan atom numaralarına göre sıralamamız gerekiyor. Yani burada önemli olan atom numarası ya da diyor ki proton sayısı kelimesi de olabilir diyor. Biz diyor burada diyor artan atom sayılarına göre sıralıyoruz diyor. Ve böylece şu an bizim günlük hayatta kullandığımız elementler periyodik tabloda artan atom numaralarına göre sıralanmış oluyor. 1 hidrojen, 2 helyum, 3 lityum, 4 berilyum, 5 bor diye gitmiş oluyor.
Artık bizim günümüzde kullandığımız periyodik sisteme son görünümü veren bilim adamı ise Seaborg. Bu da aslında periyodik tablonun üzerinde değişiklik yapmayıp sadece bunu eklemeler yapıyor. Periyodik sistemin en altında bulunan iki tane sıra var. Bu sıraların bir tanesi lantanit üstteki, alt taraftaki de aktinit. Bu son iki sırayı ekleyerek aslında periyodik tabloya son görünümünü veren kişi olmuş oluyor Seaborg'da. Bunun üzerinde biz artık periyodik tabloyu kullanarak kolaylıklar sağlamış oluyoruz. Periyodik tabloda baktığımızda soldan sağa giderken metaller sol tarafı oluşturuyor. Ametaller sağ ve en sağda soy gazlar oluşturduğu için soldan sağa doğru giderken ametallik özelliğinin arttığını, metallik özelliğinin ise azaldığını gözlemliyoruz. Yine aynı şekilde yukarıdan aşağıya inerken de metallik özelliğinin artıp ametallik özelliğinin azaldığını görüyoruz. Çünkü neredeyse her grubun sonu metalle bitmiş oluyor. Bakın burası ametalle başlıyor ama metalle bitiyor. Ametalle başlıyor, metalle bitiyor. Sadece 7A grubu olan halojenlerin sonuna kadar ametalle sonuçlanmış oluyor. Ama baktığımızda yukarıdan aşağıya doğru indikçe de metallik özelliği artmış oluyor. Yine aynı şekilde soldan sağa ya da yukarıdan aşağıya inerken atom numarası da artmış oluyor arkadaşlar. Bunun dışında soldan sağa giderken grup numarası artar mı diyorum. Evet, grup numarası artar çünkü soldan sağa giderken 1A, 2A, 3A, 4A diye gidiyor. Periyot numarası artar mı dersem soldan sağa giderken aynı periyot üzerinde gittiğim için herhangi bir değişiklik olmaz. Periyot numarası sabit kalmış olur. Yukarıdan aşağıya inerken metallik özelliği artar dedik. Ametallik özelliği azalır dedik. Atom numarası artar dedik. Peki bunun dışında grup numarası artar mı? Yukarıdan aşağı indiğim için aynı grup üzerinde olduğum için grup numarası değişmez. Ama periyot numarası artar çünkü birinci, ikinci, üçüncü periyot diye gittiği için söylemiş olduk. Periyodik tablonun özelliklerini zaten geri kalan diğer özelliklerini söylemiştik neler olduğunu. Bunun üzerine de bir hatırlatma yapmak istedim. Bunun dışında şimdi diğer kısımları biliyoruz zaten artık çalıştık, öğrendik. Metal, ametal özelliklerinin, soy gazların özelliklerini biliyoruz. Ve artık geliyoruz bu öğrendiğimiz elementlerin, maddelerin değişimleri nelerdir kısmına. Çevremizdeki maddelerin gözlemlediğimizde zaman içinde farklı türden değişimlere maruz kaldığını görüyoruz. Bunun kimisinin yapısında, kimisinin ise sadece dış görünüşünde meydana geliyor. Bu zaten sizin bildiğiniz ve basit olan bir konu.
Eğer maddenin yapısında bir değişim meydana geliyorsa bu kimyası değişmiş oluyor. Yani kimyasal bir değişim oluyor. Yani bu bir daha eski haline dönemez anlamına gelmiş oluyor. Eğer dış görünüşünde bir değişiklik olduysa bu maddenin fiziksel değişimi olmuş oluyor ve madde eski haline gelebilir ya da maddenin kimliği bozulmaz. Eski haline gelemese bile maddenin kimliği bozulmaz diyoruz. Evet, şimdi fiziksel değişimlerle başlayalım. Fiziksel değişimler maddenin yalnızca dış görünümünde oluşan değişimlerdir dedik. Nelerin örnek verildiği kısmı önemli. Bir maddenin kesilmesi, ezilmesi, yırtılması, kağıdın yırtılması mesela. Onun dışında cevizin ezilmesi diyebiliriz. Parçalanması, demirin parçalanması ya da maddelerin hal değiştirmesi, yani buzdan sıvıya dönüşmesi ya da gaza dönüşmesi gibi ya da çözünme çok karışıyor. Çözünme gibi hal değişimleri fiziksel hal değişim olarak geçiyor. Fiziksel hal değişimleri maddenin geri, mesela atıyorum parçalanan bir şey tabii ki de geri eski haline getiremeyiz ama parçalanmış olsa da yine aynı kimliği aynı kalmış olduğu için mesela kağıt bir bütünken de aynı amaç için kullanıyorum. Dört parça ayırdığımda da aynı amaç için kullanıyorum. Geri kağıdı birleştiremem tabii ki ama yine yapısı değişmediği için, kağıt tek başınayken de yapısı değişmediği için fiziksel özellik olarak geçmiş oluyor. O yüzden diyoruz ki maddenin kimliği değişmez. Sadece görüntüsünde bir takım değişiklikler meydana gelmiş olur. Burada en önemli karıştırmamamız gereken şey hal değişimi ve çözünme kısmı olmuş oluyor fiziksel değişimler için. Devam ettik. Kimyasal değişimlere baktığımızdaysa maddenin hem fiziğinde hem de iç yapısında meydana gelmesi gerekiyor. Yani madde artık önceki özelliğini kaybedip başka özellikler göstermeye başlıyor. Bu yüzden kimliğini değiştirmiş oluyor diyoruz. Neler bu kısma girer? Maddenin yanması. Artık yanan bir şey eski haline gelemez ve yapısı da bozulmuş olur. Mesela demirin paslanması ya da bir ekmeğin mayalanması ya da çürüme, ekşime vesaire, bunların artık hiçbirisinin geri dönüşümü ya da yumurtanın pişmesi. Mesela baktığımızda yumurtanın kırılması fiziksel ama yumurtanın pişmesi kimyasal. Pişen bir yumurta eski haline dönemez ama kırılan yumurta aynı hala aynıdır, yani kırsan da yapısı değişmediği için fiziksele girmiş oluyor. Evet, geldik mesela bir soruyla. Şimdi burada kırık cam ve paslı demir kısmı var. Buraya baktığımızda bunun fiziksel bir olay olduğunu, kırık camın, ama paslı demirin ise kimyasal bir olay olduğunu görüyoruz. Şimdi kimyasal bir olaysa birinci değişimde maddenin kimliği değişmiş midir? Evet, değişmiştir. İkinci değişimde maddenin yalnızca dış görünüşü mü değişmiştir? Evet, çünkü fiziksel değişim diyorduk biz buna. Kimyası değişmiyorduk. Bu da doğru. Her iki durumda da yeni maddeler oluşmuş mudur? Hayır. Sadece kimyası değişen paslı demir dışında yeni bir madde oluşmuştur. Ama burada hala aynıdır. O yüzden hangi yorumlar doğru derse Esin ve Hakan'ın yorumları doğru olmuş oluyor arkadaşlar.
Peki arka tarafta da birkaç tane örneğimize baktıktan sonra bu kısmı bitiriyoruz artık. Kimyasal değişimler konusuyla artık kimyasal tepkimeler konusuyla devam edeceğiz sonraki dersimizde. Burada baktığımızda yine camın kırılması fiziksel. Mumun şimdi iki durumu var. Eğer mum erirse fiziksel, mum yanarsa kimyasal olmuş oluyor. Burada kullanılan kelimeler önemli. Onun dışında elmanın kesilmesi fiziksel bir olayken elmanın çürümesi kimyasal bir olay olmuş oluyor. Dondurmaya baktığımızda zaten erime fiziksel bir olay olduğu için dondurmanın erimesi fiziksel. Yumurtanın burada aslında piştiğini gözlemlemek istiyor, söylemek istiyor. O yüzden kimyasal bir olay olarak verilmiş. Gökyüzünde gökkuşağı oluşumu da kesinlikle fiziksel bir olay. Çok fazla gelen bir soru. Işık kırılmalarından kaynaklı olarak gerçekleşir ve sonra yok olur. Sonra tekrardan oluşur. Burada kağıdın yırtılması demek istemiş ve bu da fiziksel bir olay olarak veriliyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde kimyasal tepkimeler konusundan devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın.